Enfeksiyon hastalıkları da masaya yatırıldı. Zigana Yaylası'na düzenlenen Boydan Boya Karadeniz Enfeksiyon Zirvesi'ne 170 uzman hekim katıldı.
Kısa adı ENFEKDER olan Enfeksiyon Hastalıklarından Korunma ve Savaşım Derneği'nin düzenlediği zirvenin ikincisi, Gümüşhane'nin Zigana Yaylası'nda gerçekleştirildi. Enfeksiyon zirvesine 170 uzman hekim katıldı. Zirvede öne çıkan hastalıklar konusunda hekimlerin birbirleriyle bilgi alışverişinde bulunması oldu.
Enfeksiyon hastalıkları herkesin bildiği gibi toplumun çok önemli büyük bir hastalık grubunu teşkil etmekte. Barındırdığı hastalıklar itibarıyla toplum sağlığını yakından ilgilendirmekte. Hekimlerin bilgi birikimlerini birbirleriyle paylaşmaları, akademik hekimlerin ve sahada görev yapan diğer uzmanlarla bunları paylaşmaları çok önemli.
Toplantıda enfeksiyondan kaynaklanan hastalıklar ve önlemlerle ilgili bildiriler tartışıldı.
Özellikle enfeksiyon hastalıklarının bunların içerisinde zatürre, grip, diğer karaciğer hastalıkları, bunlar önemli bir oranda ki bölgemiz içinde sorun olan Kırım, Kongo ve ishal hastalıklarında %60 oranında koruyucu önlemler yerine getirilirse bu hastalıkların ortaya çıkmaması bilgisi doğrultusunda hareket ettik.
Iğdır.